İşte o beklenen an geldi.
Bugün beynimizi alıp bir köşeye bırakıyoruz.
Bugün cringe TikTok videolarını izliyoruz arkadaşlar.
Vol 2.
Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Yanımda Rıfkı var yine arkadaşlar. Her zamankisi gibi cringe TikTok'ları ben izleyeceğim diye tutturdu. O zaman buyurun izleyelim. Dikkat, bu video beyninizi bir daha kullanamamanıza neden olabilir. İzlerken hipnoz oldum amına koyayım. Yetenek değil arkadaşlar, ip var, ip.
Neye cringe bunun amına?
Evet, bakalım düşecek miyiz? Evet, düştüm ama efekte mi düştüm, makyajıma? <laughs> Ne? Abla çok yakışıklısın amına. Oğlum cringe bir şey bekliyordum, çok iyiymiş lan. Bir ninja kolay yetişmiyor arkadaşlar. Fiziğin güzeldir ama kapalısındır. Üstü forma, altı sorma. Bu arada fizik nerede? Ders olan fizik mi? <laughs>
Bana sevgilim getirir misin?
Ulan bir saattir sipariş bekliyorum. Rahat bırakın şu adamları ya.
Bugün arkamızdan konuşanların dün arkasında biz vardık. Hepiniz yanlış yaptınız. Yapılan kahpelikler çok pahalı.
<laughs> Arkadaki telefon detayı. <laughs>
Ay lekine lekine bu kamala bavê min tu aziza dilê min zerî bextê bavê te me. Ay lekine lekine bu kamala bavê min.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Rahmetli büyük severdi arkadaşlar.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental.
Ya bu ne terbiyesizlik. Böyle değişim olur mu arkadaşlar? Lütfen şu kızın numarası varsa bana verin, ben arayıp güzelce konuşayım ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Gözlerim mavi ekran verdi ama.
Aynı sizin gibi izledim böyle.
Git.
Ya bir de iki oldular ya. Artık dedeler farkındaysanız bayram harçlığı vermiyor. Niye? Çünkü TikTok'ta şeyleri atıyorlar. <laughs> Ya aşktan soğuttular. Yemin ederim aşktan soğuttular ya. Bu TikTok beni aşktan soğuttu ya.
Masa üstünde susam, yerim seni Hasan. Hasan benim olursa ne derdim kalır ne tasam. Ah Hasan, bana bir Hasan.
Bu videodan sonra artık senin psikolojini bozamam ve arkana dönmeni istiyorum. Dön arkana. Bu video boyunca sen buraya bak. Tamam mı? Tamam mı? Psikolojin bozulur yoksa.
You bring the corsets, we'll bring the cinches. No one wants a waist over 9 inches.
E biz kalkalım artık. Lan!
Çok yaşadım, ölmeye de hazırım. Siz de hazırsanız hadi meydan.
Bu bir savaş ilanıdır.
Ananı sikeyim. Simge geliyor kaç Rıfkı, Simge geliyor kaç kaç amına. Can çekişiyor arkadaşlar, ambulans. Telefonum nerede? Ambulans arayacağım.
<laughs> O kadar yalnızım ki kendi fotoğraflarımı, kendi videolarımı kendim çekiyorum. Acilen bir kameramancı arıyorum. <laughs> Yalnızlık başa bela.
Kameramancı arıyorum. Ben de arkadaşlar montajcı arıyorum. Videoma like atmayı unutmayın.
Elbet bir gün gidersem bil ki gitmiş olurum.
Elbet bir gün bu kanala abone olacaksın. Eğer abone olursan bil ki abone olmuş olursun.
Ya benim rengim ne? Siyah tabii ki. Siyah. Denize girsem öyle ne oldu? Bilmiyorum sana buyur. Karadeniz.
Oh! Hayır, hayır.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Bir videomuzun daha sonra geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sağdaki soldaki videolardan diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bu serinin devamı için de bu videoya like atmayı unutmayın. Tam kafamdan da kanala abone olursanız bu kanal kafa yapıyor. <laughs>
Severely diminished. Check out the trophies, I seriously did it, and you just vicariously winning. I'm kinda weird, I admit it. Bitch, I'm in the building, but I don't stay near any tenants.